Çocuğun ilk sevgilisi anasıdır.
Evet ya.
Kızların da babasıdır ödipal komplekse göre. Ama Türk anası oğlunu bir ayrı sever. Neden biliyor musun? Çünkü oğlunu babasının istemediği huylarına göre yetiştirir. Babasını görüyorsunuz, bu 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 olmasın diyorsunuz menüde. Onun için siz yeni bir kendinize aşk elde ediyorsunuz. Onun için sizin aşkınız oğlunuzdur.
Hocamızın istediğimiz versiyonunu mu yaratıyoruz kadınlar olarak?
Evet, sonra da ona aşık oluyorsunuz. Babayı kimse esasında sallamıyor. Görevini yapmış bir abimiz gibi bir köşeye atılıyor.
Çocuktan sonra cinsel hayat biter mi?
E tabi, çünkü yeni bağlanma paterniniz çocuğunuz oluyor. Evet, azalıyor.
Ha, bu bununla mı alakalı yoksa hormonal olarak mı?
E tabi. Hayır. Siz çünkü yeni bir sevgili buluyorsunuz ona. Siz bağlanma yapısınız. Önce çocuk yapmak için bir erkeğe bağlanıyorsunuz. Aldınız mı isteğinizi? Hele ikinciyi aldınız mı? Üçüncü de artık. Yani siz şöyle, sizi şöyle alalım. Ben ona o espriyi şöyle yapıyorum.
Babalar.
Atakan Kayalar şöyle yapmıştı küçükken, biliyorsun, küçük filozof. Annesi de şöyle demişti. Sizi şöyle alalım anne. Siz de babayı sizi şöyle alalım deyip köşeye alıyorsunuz.
O zaman aldatmalar mı başlıyor?
Tabii. Onun için yapılan çalışmalarda Amerika'da ilk çocuğun babasına olma ihtimali yüzde yüzken onuncu çocukta yüzde ona kadar düşmüş.